Alo. Salih abi, şu anda elimde iki tane kredi kartı, bir tane tarak, bir tane cep telefonu, üç adet vesikalık fotoğraf, bir tane de ehliyet var abi.
Ha Ahmet iş başvurusu mu yapacak oğlum? Bu kadar belgeyi devlet memurundan bile istemiyorlar la.
Abi geyiği bırak, gözünü seveyim. Bunlardan biriyle kapıyı açabilir miyim yoksa çilingir çağırayım mı? Tamam, kredi kartını aldım. Sonra? Bu kadar kolay mıydı lan?
Lan Toraman! Şimdi bak ben senin işi iyice bir araştırdım. Şimdi öncelikle senin o sınıf ehliyetin yok. Yani sen vinç falan kullanıyormuşsun ama öyle bala göte kullanıyormuşsun yani.
Yok evet, hareket yok bende. Kontrolsüz kullanıyorum. Seslere düşüyorum.
Hadi ehliyeti aldık ondan sonrası. Şimdi öncelikle alım yapılması gerekiyormuş. Şimdilerde alım yapılmıyormuş. Yani ben dedim ki bari dedim birkaç tane dedim adamın dedim ayağını kaydırayım dedim. Ama birkaç kişinin ayağını kaydırmakla da olmuyormuş o ya. üç yüz beş yüz tane adamın ayağını kaydırmak gerekiyormuş. O da katliama girer dedim. Vazgeçtim.
Yapamadın yani, beceremedin mi?
Şimdi öyle demeyelim de korsan otobüs yapalım. Kontrol mü ediyorlar lan? Aynı renk karşının otobüsün plakasını kopyalarız. S S K'nı dışarıda ödersin. Bilet paralarını da indirimli yapar. Böyle peşin parayla çalışmış olursun. Korsan taksi hesabı.
Bir güç adına hizmet sundu mu? Kapı dolandırıcılık.
Agrasyon yapma lan Toraman. Ayrıca ben bir külçe almadım. Daha bir çeyrek aldım, onu da hatırlatırım. Oğlum sen çok zor bir şey istemişsin ya. Başta çok kolay gibi gözüküyordu ama çok zormuş.
Neyse, gerek kalmadı zaten.
Ne, yok, ne, ne, nasıl gerek kalmadı lan? Cavit karşıda otobüs plakası çalıyor. Bir tane otobüs bulduk, yeşile boyattık, sanayiye gönderdik, işini yaptırıyoruz lan. Neye gerek kalmadı? Sen kesin kabul edersin diye biz çalışmalara başlamıştık.
Aldığın havası ben Şenol'la görüştüm. Nişan resmi olarak taktım dedim. İnanmadı, resimde gözüm hiç inanmadı. Bu kızla nişanlı olamazsın dedi. Resimden inceledi, fotoğrafçı olmadı, kanat getirdi, S S K mı yaptırdı. Hak etmişim, öyle dedi.
Abav, sen ne cahil bir Toramanmışsın la. Onca emek boşa gitti.
Artık S S K işim var, çocukluk ailemi sonra gerçekleştiririm. Hadi çıktım ben, görüşürüz.
La bumcuk Onur, rogarlı sokaklardan uzak dur. Yemeğine eser miktarda arsenik katıyorum. İki aya kadar ayağı iyileşmezse meseleyi kökten çözeceğim. O ne lan? Ben şu kaseti bir alayım da bu kaseti.
Abi.
Ne abisi lan?
Abi iş yapıyoruz ya. A- abi. Ya gözünü seveyim. Ya abi bana zimmet.
Evet beyler, son rötuşları yapıyoruz. Münir müşteri kılığında bankaya gidiyor. Bankaya Münir müşteri kılığında gidiyor. Müşteri kılığında bankaya Münir giriyor. Banka müşteri kılığında Münir'e giriyor. Lan arkadaş siz beni dinlemiyorsunuz mu lan? Lan bir he deyin, bir reaksiyon verin lan. Ne bakıyorsunuz mal mal?
He, ben içeri giriyorum.
Peşinden ben bankanın temizlikçisi yerine geçmiş olarak kasaya doğru yöneliyorum.
Bense tam karşı binada olacağım, elimde de bir metal dedektörüyle.
Ee?
Nasıl? İşte bu, plan bu. Nasıl plan?
Lan bir siktirin gidin lan. Sizinle iş yapan da kabahat. Böyle plan mı olur ya?
Anlamadı Camış, anla. O zaman şunu dinle. Bizim filmin senaristi o bankada çalışıyor.
Ha, işte bu iyi haber. Ne? Kötü haber bu. Allah kahretsin, mahvolduk ya. Süper haber bu. Kötü haber. Lan bir ipucu verin lan.
Ben geldim baba.
Lan oğlum lan. Ne sinsi gibi geliyorsun lan? He? Cavit! Çık lan çık! Bumcuk gelmiş çık!
Oğlum senin derdin ne lan Onur? Bak örümcek hislerimi harekete geçireceksin bir gün. Kötü olacak bak.
Beni de zararlı, benim de çeteye katılmak istiyorum.
Sakin, oturun. Oğlum ne çetesi lan? Sen sağda solda da böyle mi konuşuyorsun? Çete mete yok.
Ne diyor lan Salih abi, bana da anlat. Ne diyor bu?
Dur bir la.
Sürekli horlamaktan, beklemekten bıktım. Bugüne kadar kurallara dönmem oldu. Artık inanıyor. Kötü olur mu?
Aha karnından ses geldi lan bunun. Lan vantrologluk da mı var sende?
Ne ilgisi var? Açlıktan kaynaklanıyor. Açım aç.
Lan arkadaş otobüs mü sürüyorsun? Ne yapıyorsun? Git yap ya. Bize bulaşma gözünü seveyim.
Hakkını yetirmedi söyler bana. Ben hocam zaman konuşlarını duydum. Sen sıkamadın mı? Ben yaparım. Ne ilgisi var? Hakkını aşk ederim.
Ne diyorsun lan sen?
Sen de mi anlamadın abi?
La bir dur. Torum Hanım, doğru mu duyuyorum lan? Ne diyorsun sen?
Ben bu soruya geliyorum. Bir başka üstüne de biri karıştırır. Bizim aile üstüne ceketi gider. Benim vakasında kokoreç yapılır. Fakir atılır. Ben bu tarzda hayattan bıktım. Bana bir şey söyleyeyim.
Heh. Ne yaptınız lan? Hallettiniz mi işi?
Vallahi ben otuz altı ay vadeli yetmiş beş bin liralık ihtiyaç kredisi çektim. Onur da bir şeyler yaptı ama anlamadım. Kendine sorun.
Ne yaptınız lan?
Benim suslu olan çok, çok ilgilenmedi. Müşteri hizmetine basana bir şansın ne dedi.
Lan bir işimde de kendi çapımda bir insanla çalışayım ya. Artık ben çalıştığım insanın çevresini kumpasla değil metrelerle ölçmek istiyorum ya.
yetmiş beş bin liraya ne yapılır Salih abi?
iki yüz yirmi beş tane olur. O da bir buçuk seneye kurtarır. Hadi üst üste yaptın diyelim bir sene.
Ben koşu bandı alayım en iyisi.
Telefon var mı ya? Konu kalmamış bende.
Geldin mi Murat?
Geldim geldim. Şimdi ne olacak?
Bekleyeceğiz. Bekleyeceğiz.
Neyi bekleyeceğiz ya? Nasıl bekleyeceğiz ya? Oğlum ben gelirken yolda düşündüm bak. Ben diyorum kızı bir arayayım. Beğenmiş mi beğenmemiş mi? Onu öğreniriz.
Eğer fareye zaman vermezsen kapana kısılmasını nasıl bekleyebilirsin ki?
Allah senin belanı vermesin. Sen şu an ne yaşıyorsun lan hayvan? Ha? Fare ne oğlum? Fare ne lan? Biraz saygı, biraz sevgi ya. O fare dediğin kişinin bir ismi var. Pınar.
Oğlum teşbih yapıyorum lan. Lan kırk yılda bir Murat'ım gelmiş benden bir şey istiyor. Azıcık ben bunun keyfini sürmeyeyim ya. Biraz teşbih yapayım. Biraz yüzüne bakmadan konuşayım. Ulvi bir ses tonu takınayım istiyorum. Bak bu iş için senden işte para almıyorum ha.
Para almadın da barter yapıyorsun. Duygusal manipülasyon aynı şey. Neyse ya şimdi şey yapmayalım, gerilmeyelim. Dediğin gibi kızın kapısının önüne çiçeği koydum. Şimdi ne olacak?
Kartın üstüne dediklerimi yazdın mı?
Yazdım. Hoşa gidiliyorsunuz bayan.
O ne lan şapşalak? Ben öyle... Ya arkadaş seviliyorsunuz bayan yazacaktın ya. Allah Allah.
Sevgi yok oğlum, sevmek memek yok lan. En fazla hoşlanıyorum yani.
Te Allah'ım ya. Bunlar kullanılmayan organlarını kullanmaya kullanmaya kullanılmaz hale getirmişler ya lan. Lan kıza ben seni sevmiyorum ama hoşlanıyorum. Sevişek mi dersen olur mu lan? Olur mu? Bunlar beyaz yalanlardır. De gitsin. Kadın milleti sever bunları.
Konuşma, konuşma edepsiz. Sevişmek falan yok oğlum, ne sevişmesi lan? Herkes sen mi ya?
Oğlum sevişmezsen nasıl seveceksin?
Oğlum ben kız mutlu olsun diye şey ettim.
Tamam zaten sen onunla sevişince kız mutlu olacak. Tabii ama o biraz şeye bakar. Ee, saygıya, güvene, karşılıklı özveriye, paylaşıma, özene. Her şeyin başı sağlık lan.
Lan Salih, lan Salih. kırk yılın başında sana bir işim düştü. Zaten pişmanım. Allah aşkına adamı katil etme ya. Bak buradaki adam ben oluyorum.
Hakikaten lan. Sen bana hiç işin düşmezdi. Sen kadınlarla ilişkilerini genellikle el cihazınla hallederdin ama ne oldu? Ahmet Kural'dan mı bulaştı lan?
Bulaşma bulaşma yok oğlum. Öyle çaresiz kaldım, yılana sarılıyorum. Bana bak Şahmeran. Kimseye anlatmadın değil mi lan? Off the record.
Ee, yo, yo, e, it bi,
O ağızlar ne lan?
Ama Salih abi olmuyor ki ya. Adam sana kimseye anlatma demiş. Sen tutmuşsun, yememişsin, içmemişsin, gelmişsin bana anlatmışsın. Ayıp ama ya. Hayır sonra benden bilecekler, kaynaşamayacağım abilerimle ya.
Cavit!
Oğlum sen elin adamı mısın lan? Sen bizim kanımızsın, canımızsın. Sana el diyenin eline tükürürüm lan.
Adama anlattın değil mi lan?
Oğlum sen bunu adamdan mı sayıyorsun lan? Bu ortada dolaşan yavşak kirpinin teki. Bunu adamdan ne sayıyorsun sen? Karikatür parçası lan bu.
Lan Salih, lan Salih. Şey yapalım o zaman. Ne yapalım? Bekleyelim. Niye bekleyelim mi?
Oğlum sen bugün zaten kızla buluşmayacak mısın? Orada durumu anlarsın. Şimdi eğer sen ararsan senin yaptığını anlar zaten.
Oğlum kız benim koyduğumu anlamayacaksa ben kapıya niye koydum?
Bir koyacağım. Lan oğlum Allah. Sen anlat lan benim dediğimi anlamıyor.
Yok yok anlamasın abicim. Bence de bekle. Hem bak bu işler aceleye gelmez. Ben sana söyleyeyim yani.
Şey yapalım o zaman ya, ne yapalım? Bekleyelim ya, ha?
La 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 o o. Ha Ahmet'im geldin mi ya? Hoş gelmişsin ya. Ben de beni buradan sete bırak... E,
Bırakırım, bırakırım. Kaçta başlıyordu?
ne bileyim sen bilmiyor musun?
Vallahi Hakkı'yla Şenol kayıpmış. Bir işleri varmış.
Vallahi her şeye inanırım ha. Şimdi sen buraya nasıl girdin, burada ne işin var demedin ya.
He.
Her şeye inanırım.
He. Niye geldin?
Nasıl girdin içeri?
Oğlum ne bu halin lan? O alçılık gitti diye mi böyle oldun sen? Böyle bir boş vermişlik, bir adam sendecilik, bir bana dokunmayan yılan bin yıl yaşasıncılık. Böyle bir çüküm taşağıma denkçilik, bir ipimle kuşağım, sikimle taşağımcılık, bir koy götüne rahvan gitsincilik, bir sikimden aşağı Kasımpaşacılık. Bu ne lan?
Gitti de ayrıldık işte abi yani arkadaşız yani. Hem arkadaşız hem de böyle damran komran ümidi olmuyor yani.
Yani sen ümit ediyor muydun hala?
Ümit fakirin ekmeği abi. Kaybetmedim vallahi, ümidim duruyor.
Neyse kardeşim hayırlısı olsun ya. Arkadaş dakika seksen bir oldu. Hala bir tane gol atamadım ya. Salo da çok formsuz bugün Ahmet.
Hayır yani bir yanımda bir tarafını daha kırsın demiyor değil yani.
Nasıl yani?
Dedenin düşmanlarını sikeyim. Sen nerede çıktın lan? Ne yapıyorsun?
Kampanyadan Ahmetciğim. Beni alana yanında Cavit'i bedava veriyorlar. Taşı gediğine koydum.
Ya konuyu bir değiştirmeyelim de Ahmet abi en son sen ne demiştin?
Ne demişim?
Ya hani şu Ümit Fakır'ın ekmeği dedikten sonra içinin bir tarafı konuşmuş ya. Ne dedin?
Salih abi senin benim evimde ne işin var ya? Nasıl girdin içeri? Bir de misafir getirmişsin ya.
Oba! Ahmet Kural fabrika ayarlarına geri döndü. Default mode is activated.
Ya adam bir şey dedi de ben anlamadım tam olarak ya. Ne dedi ya?
Hadi gidin siz.
Olur mu lan öyle şey? Anca beraber kanca beraber. Hadi sete gidiyoruz. Oğlum senin işin yok mu lan?
Tek kalmayayım ben de. Hadi.
Dur iki dakika bitiyor dur. Dur otur.
Ahmet çok sağ ol kardeşim ya. Bir panikle otobüsten indik. Takside bulamayınca.
Önemli değil kardeşim.
Çok teşekkürler gerçekten.
Ne önemi var Zeynep Hanım? Filmimize katıldınız. Artık bu kadarını yapalım değil mi Cavi?
Tabii tabii yapalım o kadarını artık.
Şimdi Ahmetciğim bu şirinlikler senin eski arabanda daha şirin oluyordu. Ama yine de Zeynep yengemiz için dalağım feda olsun. Dalağım, dalağım acıyor.
Salih abi.
Şimdi ayıptır söylemesi Zeynep Hanım. Biz zaten sizi çok yakıştırıyorduk. Sadi bu dünyada mutluluğu en çok hak eden insanoğullarından olup...
Ahmet saçma sapan konuşmaya başladı. Siz ona bakmayın. Ama bizi de anlayın lütfen ya. Arkadaş grubu olarak şoktayız. Sen tut Türkiye güzelini.
Abiler tamam.
Ben hala inanamadım ya zaten. Şimdi reddetmiyor ya, biraz biraz inandım. Beynime temiz oksijen alayım gene inanmayacağım arkadaş.
Sadi gerçekten şahsına özel bir insan olup.
Ahmet geçelim reklamları Allah'ını seversen ayıp oluyor ya.
Oğlum Zeynep Hanım'ın aklı başına geldiğinde işe yarayacak bu reklamlar. Bilinçaltına işliyorum la.
Yenge, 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 yenge. Ee, sizinki reklam birlikteliği değil değil mi? Gerçi sizin reklama ihtiyacınız mı var? Hele bunda.
Reklam değil de Sadi sizi bir yakınızı kaçırıp şantaj mantaj yapmıyor değil mi? Ha? Eğer öyle bir şey varsa arabadan atlayın bana bir göz kırpın biz Sadi'yi oyalarız kurtarın kendini.
Ahmet çok ayıp ama ya. Ayda yılda bir iyilik istedik. Pervasızlığın, patavatsızlığın yeni bir para.
Sadece böyle bir durum varsa bilelim yani.
Doğaüstü bir olay ama bu Sadi'cim sen ve Türkiye güzeli bizi anlamaya çalışıyoruz. Unutma ki insanoğlu medeniyeti kurarken meraktan kurdu.
Çek sahibeceğiz biz ya, çek.
Ya şaka yapıyorlar Sadi, böyle böyle kaynaşıyoruz öyle değil mi?
Biz burada kaynaştık zaten.
Sadi kız senden hem uzun hem de akıllı.
Tebrik ederim, aramıza hoş geldin.
Teşekkür ederim.
Yarışmaya nereden katılıyorsunuz?
<laughs> Ulan bunun bu esprileri lan dala.
Bu araba ne çabuk kurudu lan.
Üstü samanya çekmişti.
Hadi. Heh. Alo. Halamın oğlu. Neredesin, ne yaptın? Kapıdayız biz de.
Ya bırak şimdi kapıyı kapıyı oğlum sen. Hakkı geldi mi Hakkı?
Ha? Hakkı? Hakkı bilmiyorum ya. Sen neredesin?
Kardeşim soru hoş da cevap nahoş. Sen şimdi söylediğim her şeyi alıyorsun, yazdıracağım adrese geliyorsun Ahmetciğim. Gelirken de kimi bulursan getir.
Oğlum çekim başlayacak lan birazdan.
Ya oğlum hemen gelin halledelim işte. Eğer hemen gelmezseniz ben çekime gelmiyorum nokta org.
Ölüm kalım meselesi mi lan?
Yani... Kardeşim hemen gelin, acele gelin oğlum ya. Burası dökülüyor ya, dökülüyor ya.
Ulan! Hemen arabaya! Arabaya gelin çabuk!
Ne oldu lan?
Arabaya!
Ne oldu lan?
Kavga var!
Ne? Ne oldu? Ne oldu?
Allah seni! Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Bağırmayın lan! Üst katta insan yaşıyor oğlum. Yengeyi niye getirdiniz lan?
Oğlum işte kalabalık gelin dedin ya. Çağırdın geldik kavga var diye.
Lan anahtar istemişsin, nerede kavga?
Ateşli silahları yok muydu ya? Ateşsizleri de zayıfım ben ya.
Kavga mavga yok oğlum ya.
Aa.
Hmm. Zeynep yengeye kusura bakma seni de buraya kadar sürüklemişler.
Yani kavgada pek iyi değilim ama artık elimden ne gelirse.
Sen kavgaya karışma Zeynep. Kavga benim işim. Sen otur şöleni izle.
Kavga yok diyorum, şölen diyor ya.
Oğlum niye geldik biz buraya? Ne yapıyoruz biz burada?
Güzel soru.
Bir dakika lan, burası Pınar'ın evi değil mi? Abav! Yoksa kızın abileri bastı mı lan sizi çapkın? Oğlum bu kıyafetler ne? Postacı. Kaç postacısın lan sen? <laughs> Esprideki kaliteyi gördün mü?
Ben seni dinleyip kızın kapısının önüne çiçek bırakmıştım ya.
Ne çiçeği?
Aşk işi mi?
Aşk maşk yok oğlum ya. Hoşlantı sadece.
Arkadaş hala hoşlantı diyor. Ama kızın hoşuna gitti deme. Kız bayıldı deme. Arkadaş biliyoruz biz bu işleri.
Ya yok. Kız materyalist çıktı. Çiçek yemiyor ki diyor. Bana ne faydası var diyor.
Ee?
Musluğu tamir etsen daha iyi dedi ya.
Sen de musluğu tamir etmeye gittin.
Onu hallettim ya, musluk tamam. Yalnız burası bildiğin bataklıkmış ya la. Ya döşemeleri eskimiş, içerideki döşemeleri görmen lazım ya. Korniş çıkmış. Evde bir tane sigorta var. İlk çıkan bir var ya kardeşim burada. Yani sigorta falan değil ha. Hani manuelliğinden falan geçtim yani. Bildiğin bozuk para fırında lan. Tarihini gördüm oğlum. Duvarlar işte biraz nemli. Yalnız evin su tesisatı onu yapmamıza müsaade etmiyor. Öyle bir sıkıntısı var evet.
Kardeşim şimdi bu duvarların kesin boyanması lazım. Her yer nem olmuş ya burada. Şimdi bu duvarları boyamazsa bu kız veremden ölür.
Ya ölmeyebilir de verem kesin olur yani.
Mobilyalar da bitik durumda. Benim depoya bile koymam ben bunları ya.
<laughs> Yapmasını biliyorsun. Ne yapacağız şimdi?
Vallahi dört bir yandan daracağız. Kafaya taktım bir kere. Yapacak bir şey yok.
Yalnız sete geç kalıyoruz be abi.
Sadece başlamadan bitiremezsin bir işi. Akarsuları durduramazsın. Hadi abisi.
Haydi bak.
Hadi lan.
Ben de mi yapacağım oğlum? Starım lan ben, star. Elimden gelmez.
Oğlum Türkiye güzeli cam sili almış vestiyer siliyor Allah aşkına. Elini taşın altına koymuş. Sen de bir şey yapsana Ahmet Kural ya. Kulağında pislik var ya. Allah aşkına şunu al. Değiştiriyorsun. Hadi acele. Şu malayı da al. Bir de alçı yapıyorsun.
Alo. Sermet abi selamünaleyküm. Abi bu kolumdaki alışımlar alüminyumdan ya. Onun veriminyum olanlarından varsa bir yaptıralım abi ya.
Öyle kadın iş yapıyor diye iyi denilmez abicim. Yeşilçam parodisi çekmiyoruz. Allah Allah. Bana kadın lazım, temizlikçi değil. Öyle bana ünlü ama iş yapıyor mimikleri yap.
Öncelikle aramızdaki yeni çiftimize, sonralıkla filminize, filmimize, hakkıyla Şenol'a, Murat'ın alengirli dalgasına en kısa zamanda onu da aramızda görmek istiyorum. Ahmet'in önündeki tertemiz bembeyaz sayfaya. Başka kaldı mı ulan?
Sen kaldın abi.
Bana. Bana. Hadi lan için köfteler zaten içmeye bahane arıyor.
Allah mutluluğumuzu bozmasın abiler. En kötü günümüz böyle olsun.
Abi!
Eyvallah Salih'ciğim.
Annem artık eve dön geç oldu dedi de.
Oturuyorduk be yenge.
Hakikaten ha. İnsan hayatında kaç defa Türkiye güzeliyle aynı masaya oturur ya. Allah aşkına gitmeyin ya. Yenge kalsana.
Maalesef gitmem lazım.
Diyorsun.
Bırakayım bari ben de seni taksiye kadar.
Şu an güzelinden bahsetmeyi unutma.
Ben de.
Bana da duş jeli. Sadece yalnız biz yengeyi senden daha çok sevdik ha. Ona bir yanlış yaparsan bize yapmış sayılırsın.
Görüşürüz.
Kızın beline geleceksin, dikkat et.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ahmet telefonu çalıyor. Döverim lan ben bunu.
Ben bunu da döverim lan. Lan arkadaş antika mıymış o ya? Şey yapma ya, o Cavit'le bir sorun olmaz. Ulan kızın evini baştan yarattık. Bize söylediği lafa bak psikopatın ya. Aa, sıkıntı yok Cavit'te o ya. Şey yap. Hadi arkadaşlar ya buyurun, niye içmiyoruz ya? Eğlenmeye geldik.
Efendim Salih abi?
Neredesin?
He şahit olma ya. Duymadın görmedin.
Ulan bankaya bensiz mi giriyorsun lan göt?
Yok yok Ahmet abinin siparişini hallediyorum. Siz merak etmeyin beni. Yarım saate yanınızdayım.
He tamam bekliyorum. Bana bak bir tane bir tane antika sehpa varmış lan. Onu okutmadın değil mi? O lazım bize ha ona göre.
Yok yok depoda o ya. Para etmez ki o. Şişt, dur bir işim var sonra görüşürüz.
Tamam tamam bekliyorum.
Salih abi bir danışsana ya sağ mı olsun sol mu? Geçenki ayak ne taraftı ben unuttum onu ya.
Ahmet. He. Cevo büyük bir ihtimalle kesin gibi yani Feride'yi vuracak. Sağ bacağından mı vursun sol bacağından?
Ne yapacak dedin lan?
Cevo, Cevo, Cevo bir yanlış anlaşılma olmuş. Abort the mission. Mission'ı abort et lan. Abort the mission, abort Cevo, abort, abort'a gel lan. Ya bir sıkıntı yok tamam ya. O sehpa falan hallettik onu. Sehpa güvende. Zaten büyük bir ihtimalle tek sehpa güvende. Hadi arkadaşlar içelim ya, eğlenmemize bakalım ya. En kötü günümüz böyle olsun. Bugün zaten muhtemelen en kötü günümüz.